Prenses Asporça.
Orhan Bey'in daveti üstüne buradayım Nilüfer Hatun.
Bilirim. Orhan Bey yine sizin yapamadığınızı yapmış, içinizdeki hainleri bulmuş.
Ne yapmalıyım? Minnet mi etmeliyim? Orhan Bey ne yapıyorsa kendi çıkarı için yapıyor.
Sultan Orhan aman beklemez. Yüce gönüllüdür. Düşmanına dahi merhamet eder.
Neyse ki Bizans merhametle ayakta duran bir devlet değil.
Ondan mı darbeci komutanını almaya ayağımıza gelirsin prenses?
Her devletin içinde çürükler olur Nilüfer Hatun. Neyse ki içimizdeki çürükleri ayıklayabilecek gücümüz var.
Sultanımız Temurtaş'la ordusunu yıkıp geçmiş. Gözümüze, gönlümüze ışık olan bu zafer için Allah ondan razı olsun.
Allah gözümün gönlümün ışığı olan senden razı olsun. Temurtaş beklediğimiz kahpeliği yaptı mı?
Evlatlarımızı kaçırmak için itlerini yollamış. Haklarından geldik evelallah.
Onun da hesabı sorulur elbet. Prenses Asporça, hoş gelmişsin.
Ordunu gönderip İznik'i kuşattığında bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama hoş buldum Orhan Bey. İçimizdeki çürükleri sen meydana çıkardın. Ama cezalarını da ben keseceğim.
Gayrı esir senindir. Zindanımızda sorgulayabilirsin. Abdurrahman!
Götür.